Sen oğlunun katil olduğunu gözlerinle görmedin. Ama ben o mektubu gözlerimle gördüm. Şimdi çekil önümden. Çekil, ben bugün bu işi bitireceğim.
Yani sen o mektubu gözlerinle gördün öyle mi?
Gördüm. Herkese de göstereceğim.
Tamam. Söylediklerine inanmasam da o mektubu kendi gözlerimle göreceğim. Esma'yı sokağa çağıracaksın. Seninle konuşmaya gelecek. Mektuptan bahsedeceksin ve ben onu göreceğim. Anladın mı? Ara şimdi Esma'yı.
Tamam. Tamam baba.
Ara.
Tamam, gel gözlerine gör o zaman. Tamam. Tamam. Alo Esma. Seninle mühim bir mesele hakkında konuşacağım. Aslan Bey'in arkasındaki sokağa gel. Ben de birazdan oradayım. Ne haydi. Tamam gel. Gel gözlerine göre bak.
Tamam, yavaş. Yavaş.
Ne? Nasıl yani? Ne demek bebek çöpe atıldı? Me- mektup onun içindeydi Esma.
Ne mektup? Benim sana verdiğim. Dilşah'ın Hazar'a yazdığı mektup. Dur. Geri gel.
Senin ne işin var burada?
Ben şimdi ne yapacağım? Ben, ben elimde delil yokken Miran'la Reyyan'ı nasıl bir araya getireceğim?
Sen Aslan'ın oraya girdiğini görüyorsun. Niye tek başına yanına gidiyorsun? Gelip bize haber versene. Yakışık alıyorum sana.
Haklısın amca, düşünemedim.
Melike, Gül nasıl, uyuyor mu? Kim var yanında? Geldi mi Zehra?
Ee, yok Zehra ablam gelmedi.
Nasıl gelmedi ya? Babam?
Yok, onlar beraber çıktılar yani, çıkış o çıkış dönmediler.
Nereye gider bunlar ya?
Tamam abi, sakin ol.
Bir şey olmuş olmasın anneme. Rengi de iyi değildi.
Ya durun, hemen telaş etmeyin. E, babamla birliktedir. Bir şey olsa haberimiz olur, öyle değil mi?
Ya belki dedemle tartıştılar amca, bilmiyor musun? Yan sokağa gittiler, bir bakalım.
Esma, bana yardım et. Bak elimde delil yok ama sen varsın. Sen her şeyi biliyorsun. Bana şahit ol, anlatalım ha.
Olmaz. Ben konuşursam Azize beni evladımla cezalandırır. Zehra, bak ben sana hayatın en büyük iyiliğini yaptım. Sen o zaman Hazar'a bu mektubu gösterseydin, bugün her şey bitmiş olacaktı.
Bana ihanet mi ediyorsun?
Eğer şimdi benimle gelip Miran'la konuşmazsan, mektubu verenin sen olduğunu herkese söylerim. Asıl o zaman oğlunu kaybedersin.
Eğer bunu yaparsam, benim herkese söyleyecek tek bir şeyim var.
Ben ne o mektubu gördüm, ne Hazar'la Dilşah'ı bilirim, ne de Miran'ın Hazar'ın oğlu olduğunu. Ben bir tek gerçek bilirim. Miran, Dilşah'la Mehmet Aslan Bey'in oğlu.
Devam et.
Bana yardım etmediğin için bir gün sana da yardım edecek kimse kalmayacak etrafında. Hatta oğlum bile.
Hayırdır Esma? Nereden böyle?
Ben e, çöpe atmaya çıkmıştım da.
Ne zamandan beri Zehra'yla döküyorsun çöpü?
Her şeyi duydun işte. Öyle bir mektup vardı. Esma da biliyordu. Ama şimdi konuşmuyor.
Peki bu Esma'nın bildiklerini Azize de biliyor mu?
Ama inkar ediyor.
Çünkü neden? Böyle bir şey yok. Ama Azize Miran'ın canını korumak için kulağımıza kar suyu kaçırdı.
Niye? Niye gerçek olmasın bir düşün. Hazar Bey askerden gelince Dilşah Hanım'la evlenmeyecek miydi? Onlar birbirlerine aşık değiller miydi?
Hazar'dan sana yar olmaz. Zaten askerden döndüğü vakit seni çoktan unutmuş olur. Ben oğluma, soyadımıza yakışır bir gelin alacağım.
Sen ne vicdansız bir adammışsın. Kapına gelip yardım için yalvaran bir kadını nasıl reddedersin?
Oğlunun emanetidir diye sahip çıkacağım. Nasıl ateşe atıyorsun bu kızı?
Kes. Herkes hak ettiğini yaşar.
Konuşturacağım onu. Konuşturacağım. Burada inkar etti ama oğlunun, Azize'nin önünde yüzleştireceğim, konuşturacağım. Susmayacağım artık.
Susmayacağız, tamam. Susmayacağız. Konuşacağız. Ama önce başka biriyle daha konuşacağız. Eğer bu söylediklerin doğruysa bu meseleyi bilmesi gereken biri daha var.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.